Aile Destek Paketi Aralık ayı ödemeleri son dakika gelişmesi. Tarihler belli oldu, bakanlık az önce açıklama yaptı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yardıma muhtaç haneler için yürüttüğü sosyal yardım programları kapsamında Aile Destek Paketi yardımı veriyor. Aile Bakanlığı tarafından verilen bu yardım için tek bir şart aranıyor. Hane içindeki kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması halinde Aile Destek Paketi yardımı bağlanıyor. Aralık ayı aile destek yardımı için son gelişmeler merak ediliyordu. Az önce bakanlıktan beklenen açıklamana geldi. Aile Destek Paketi ödeme tarihleri belli oldu. Aile Destek Paketi Aralık ayı ödemeleri, işte beklenen tarih, devlet, dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hiçbir vatandaşını zor durumda bırakmıyor. Cumhurbaşkanı talimatıyla harekete geçen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç sahibi olan tüm vatandaşlar için sosyal yardım programlarını sunmaya devam ediyor. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hanelere verilen en önemli yardımlardan biri de Aile Destek Paketi ödemesi oluyor. Aralık ayı Aile Destek Paketi ödemeleri için meraklı bekleyiş sürerken Aile Bakanlığı yeni bir açıklama yaptı.
Peki aile
Destek ödemesi Aralık ayı ne zaman yatacak? Aralık ayı Aile Destek Paketi yardımı ne zaman ödenecek? İşte Aile Bakanlığı'ndan son dakika açıklaması. 4 milyon haneye aile yardımı veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay düzenli olarak ödenen aile yardımından şu anda 4 milyon hane faydalanıyor. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi ailelerin ihtiyaçlarının karşılanması ve giderilmesi amacıyla başlatılan aile yardımı hane içinde yaşayan kişi sayısına göre değişiklik gösteriyor. Aile yardımı miktarı ile ilgili bakanlıktan önemli açıklama geldi. Hane içindeki kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması durumunda başvuru sahiplerine bağlanan Aile Destek Paketi yardımı 2024 yılında da devam edecek. Yardım almaya hak kazanan aileler için ödeme miktarı artacak.
Ocak 2024
Sosyal yardım zamları ile birlikte Aile Destek Paketi yardımında da artış olması bekleniyor.